Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öykü Hanım.
Çok tatlı bir şarkıyla başladık. Günümüz de öyle geçsin inşallah.
Evet.
Hepinize bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Buyurun oturabilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim.
Canım.
Canım.
Sol yanım.
<chuckles>
Sol yanım.
Hadi bekliyorum heyecanla.
Pırçıklım diyecek şimdi.
<chuckles> Ne diyecek?
Değil mi?
Evet, Türkçe tam bulamadım.
Pırçık pırçık.
Pırçık benim, pırçık.
Pırçık.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Hamdolsun.
Hamdolsun.
<chuckles>
Hamdü senalar olsun.
Nasıl? Maşallah. Afiyettesiniz inşallah.
Tabii hemşirem.
<laughs> Kemal hasta.
Çok iyiyiz canım.
Evet.
Evet, o da hasta.
<chuckles> İdare ediyorum ben de.
Serumlar.
Biliyorum canım, bana da biraz biraz geçti.
E, olsun.
Aa, bugün onlara...
Ama bu orada buraya gelmesin o.
İlaçları aldım.
Ay, Allah'tan hasta. Gerçi keşke olmasaydı. Bir zehirli planım vardı.
Aa.
Bütün gece plan yaptım.
Allah'ım. <chuckles> Teşekkür
Anakonda.
Bak E beş planı, E altı planı, E dokuz planı.
ediyorum. <chuckles> Hastayım ama.
Ama canım biraz unut unutalım, bir en azından bir hafta geçsin.
Aa.
Yani unutalım yani.
Tek seferde mi olacağını zannediyorsun?
Hemen mi şey yapıyorsun intiham?
<laughs>
Aa.
Bölüm bölüm, sayfa sayfa, <chuckles>
Tabii. <laughs>
Biraz
kovalarca.
Sezonlarca.
zaman geçsin, biraz unutalım.
<laughs>
Ya keyfimiz çok yerinde de bir yarışmacımız eksik eğer
Ya evet.
Evet, onu da
gördüyseniz.
Evet.
fark ettim.
Daha yeni dün bir bugün iki demiştik dün. Ee, Mine bugün bizimle birlikte değil, Mine Çetinkaya. Çünkü evine girerken apartmanda düşüyor ve e, çok önemli bir sakatlığı var şu anda. Bu da sağlık gerekçesiyle yarışmaya devam edememesi anlamına geliyor. Tabii ki biz şu anda takipteyiz fakat e, dönmek de istiyor. Sonucuna bakacağız. Sorumluluk bilinciyle gerçekten takdire şayan stüdyoya geldi o haliyle.
Ay.
Ama ne yazık ki doktorların da söylediği bileği <coughs> dönmüş vaziyette.
Ay canım.
Ah yazık ya.
Ay çok geçmiş olsun.
Kısmet işte yani
Geçmiş olsun.
Evet orada belli zaten bak iki
bilemezsiniz.
Tabii canım, nasıl şişti bakar mısın?
yerinde. Çok geçmiş olsun canım Mineciğim.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ee, bir eksikle yola devam ediyoruz.
Ha, artı gelmiyor.
Tabii ki takip edeceğiz.
İyileşmi.
Sağlık durumu ona göre de son kararı sizlerle paylaşacağız.
Anladım.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş.